Kolay gelsin hepinize.
Adayımız Yakup Otgöz, sizi tanıştıralım. Bize 30 Mart'ta desteğini esirgemeyeceğine inanıyorum.
Yapıyoruz. Bu şekilde şöyle.
Yapıştır. Geliyor ya.
Sormalı.
Hoş bulduk. İyiyiz biz Allah'a şükür.
Arkadaşlar size.
Sağ olun.
Sizlere güveniyoruz.
Allah razı olsun.
Burada sizin de başkan olmanızı istiyoruz yani.
Allah.
Biz daha demeye gerek yok. Biz sizden
Allah razı olsun.
Bir de orada kesim yeri var.
Hanımlar isteyen sordun mu? Hanımlar mı?
İş bunlar bizim şeyimiz olacak. Duanızı esirgeme.
Yok yok, sağlığınız.
Bizim zaten başka bir parti var mı vereceğimiz?
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Biz basman desek biz onu biliriz. Başbakanımızı bitti.
Tamam. Bir şey dememize gerek yok.
Yeter.
Daha
Biz
Çok bir AK Parti burada birinci çıkıyor. Devam.
30 Mart'ta seçimlere destek bekliyoruz.
Bekleriz dedeciğim, Allah'ın izniyle. Başbakanımızla bizi buluşturun.
İnşallah.
İktidar. Ahmet amca nasılsın?
Hayırlı olsun.
Sağ ol, hamdolsun.
Tanıdın beni. Beraber muhtarlık yaptık seninle, biliyor musun? Bir de
Ahmet amca.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sportif olsunlar.
Katak yollarına deyiver şöyle.
Maşallah maşallah.
Allah razı olsun.
Kemer Belediye Başkanı adayı.
Nasılsın? İnşallah inşallah. Allah razı olsun, Allah razı olsun. Nasılsın, iyisin? İyi, Allah iyilik versin.
Yakup Başkanı ayağınıza getirdik. Kemer Belediye Başkanı adayı.
Nasılsın?
Al al bir daha.
Kadar kazandıracağız diye başka çarem yok diyor.
İyi maşallah.
Bunu bildik.
Gerisi.
Arkadaş, kendi hizmetimiz için vereceğiz oyu.
Tabii, tabii.